Günde en azında 50-60 tane yiyorum yani. Vallahi doğrusu da bunlar benim için yani bisküvit gibi geliyor. Daha güzel geliyor. Ha.
Edirne'de geçtiğimiz günlerde yapılan Uluslararası 6. Edirne Bando ve Ciğer Festivali kapsamında düzenlenen acı biber yeme yarışmasında 1 dakika 20 saniyede 30 adet kuru acı biber yiyen Süleyman Işık yarışmanın birincisi olmuştu.
Gidiyor. Birinci taraf çok güzel gidiyor, görüyorum. O bir numara güzel gidiyor. Abi peynir ekmek yiyor. Abi kaç gündür yemek yemiyor? Abi festival var diye 3 gündür yemek yemiyormuş buraya gelecek diye.
Aslen Batmanlı olan ancak 30 yıldır Edirne'de yaşayan 47 yaşındaki Süleyman Işık bir restoranda servis elemanı olarak çalışıyor. Acı biberi çereze bisküviye benzeten Işık her sabah kahvaltıda 20 tane acı biber yediğini söylüyor. Öğle yemeklerinde kuru acı biberi tercih ettiğini belirten Işık, yeşil biberi genellikle sabah kahvaltıda tercih ettiğini ifade ediyor.
Acı biberi çok seviyorum efendim. Aynen benim için çerez gibi, çekirdek gibi geliyor. Ve hiç sıkılmıyorum yani. Günde en azında 50-60 tane yiyorum yani. Sabah kahvaltısından dahil öğlen, akşam ve de bulamadığım yerde inanır mısın soğan arayıp buluyorum. O şekilde soğan yiyorum. Acı biber yerine. En az 20 tane yiyorum. Öğlenleri 20, ne kadar bulursam yiyorum yani. Akşamları o kadar 20. Yani benim için bunlar bir çekirdek gibi yani. Hiç sıkılmıyorum. 20 tane.
Peki midenize dokunmuyor mu? Sağlığınızı etkilemiyor mu? Yavaş.
Yok, yok efendim, hiçbir yerime dokunmuyor, sağlığıma dokunmuyor ve de rahat, gayet rahatım yani. Ve küçüklüğümden beri bu biberi yiyorum yani, alışkanlığımdır. Aç karnına da yiyorum. Evet.
Çalıştığı lokantada patronunun kendisi için halden özel acı biber aldığını söyleyen Süleyman Işık, "Yıllardır acı biber yiyorum, sağlığım yerinde, yine yarışma olsa yine katılırım ve kazanırım" dedi.
Onlar benim yediğim için kardeşim var halden bana özellikle bunları seçip acı biberleri bana getiriyor. Yani ilacım olduğu için getiriyor bana. Halden bulup getiriyor bana. Ve de pazar günü Edirne Saraçhane'de ciğer Saraçhane Caddesi'nde ciğer bir festivali oldu. Ondan katıldım, birinci oldum. 30 senedir Edirne'de yaşıyorum. Biber yarışmasında Edirne'yi temsil ettim.
Ve de Edirne ile halkı çok seviyorum. 30 tane tabakta vardı böyle. Bitirdim onları yani 80 saniyede, yalan olmaz. Zaten çağırdım, getirin dedim, daha getirin. Yok dediler. Şakayla yanımdaki arkadaşıma dedim sen de yiyeyim. Bana elini çek dedi. Müsaade etmedi. Yoksa onu da yerdim. Evet.
Acı biber tutkunu Işık, hedefinin Guinness Rekorlar kitabına girmek olduğunu söyledi.
Her zaman ben katılırım. Adayım. Evet.
Mümkün olursa girer.
Mümkün olursa girerim efendim. Düşünüyorum. Tabii.
Ne kadar yiyebilirsin en fazla?
Valla ne bileyim hani
En üst rekor neyse onun üstüne çıkmaya çalışılır yani.
yani en üst rekoru neyse onun üstüne çıkmaya çalışırım.
Rekor neyse
Kaç tane yiyorsa ben ondan daha fazlasını yerim. İdealiyim yani. Eminim kendime. Bu yarışmada ödül olarak
badem ezmesi.
Sayın Belediye Başkanımız bir çek verdi bana. O çekte badem ezmesi vardır diye. Dedi git orada 9 kilo ödülünü alırsın. O çekle 9 kilo badem ezmesi hediye verdi.